Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başka bir oyundayız. Uzun süredir bu hiçbir oyun serisi gelmiyor. Ben Alihan'dan Fatih sırtladı. Evet. Game Dive her neyse nasıl okunuyor. Game Dev Tycoon şirket oyunu nasıl diyeyim? Oyun yaratma gibi bir oyun. Ama oyunların istatistikleri falan zor bir oyun. Pardon. Buraya işte oyunumuz var. Bu da Alihan. Evet. Hangisini seçelim? Evet, bir de şu bilmiyorum. Evet, buradan geçelim. Ben o zamandır çekmiyordum. Pardon. Evet, ilk oyunumuzu yapalım bakalım. Ben tabi buraya gelmeden önce birazcık hazırlıklı geldim. Evet, oyunumuzun adı ne olsun ya da <coughs> gıcık tuttu. Vallahi gıcık tuttu. Lanet olsun, sayfayı bulamıyorum. Bakayım, buldum. Buldum. Evet, ilk oyunumuzun adı savaşla ilgili olsun. Ama ne olsun? Ya isim bulamadım. Neyse. 13. Biraz özel gibi oldu ama. Evet bak, military savaş ile aksiyon türü çok uyumlu oluyor. Hangisini çıkaralım? <coughs> Lanet olsun. Evet, aksiyon oyunları ikisine de olmuyor. Onun için burada yapalım. Fazla bir şey değişmeyecek. Onun için bu oyunumuzu biraz düşük yapacağız. Ama özellikleri iyi oluyor. Şimdi. Evet, iki tane book buldu. Şansa bak. Normalde teknolojiyle ikisine birer tane puan geliyordu. Şimdi 100 80 gibi. Şunu da kısalım iyice. Evet, kıstık.
Kasmaya başladı. Teknoloji, evet, iyi. Şimdi wiki. Şimdi 0, yani 40 saniye. 80 galiba, evet 80. Şöyle bir şey 100. Bunu da düzelteceğim. <clears throat> Kronometre. Evet, 20 saniye var gördüğünüz dakikamıza. En fazla 9 dakikalık bir bölüm olacak. Bir oyun yapıp kaparım. İzlenmeye göre ikinci bölümü o kadar kısa zamanda gelir. Şimdi aksiyon oyunu olduğu için World Design'a fazla bir şey vermemize gerek yok. Grafikler önemli olur tabi. Ses de iyi. 80 falan, 70 verelim. Hataya başladı.
Evet, o ilk oyunumuz çıktı. 13 gün adlı oyun. <clears throat> 10 bug mu? İnanılmaz. Ama ilk oyuna iyi teknoloji verdi. Bu arada işte burası ibretlik. Bir tane daha bulacağım mı? Buldum. Biraz beklerseniz bir tane daha gelebiliyor. Bazen 2 ya da 3 tane geldiği olur. Ve burada beklemiyorsanız tıklayın. İşte bunlar da ne kadar kullandığımız bu oyun. Worldline'e hiç vermemiştim. Yine de 98. Şimdi önümüz çıkacak. Fazla bir şey beklemiyorum. Hatta kötü bekliyorum. Kasmaya başladı. Kesinlikle. 6 kötü. Evet, 7'den aşağısı kötü anlamına geliyor. 6 çok o gösterirse o zaman bir demek. Evet. Yeşil oyuncular iyi kurtardı. Bakalım nasıl çıkacak. 2,5 bin kişiye sattı. Evet, iyi. Henüz başlamadık. Yani fan kazandık. O ikinci hafta daha fazla sattı. Ve daha fazla fan aldık. Evet, gördüğünüz gibi buraya atlayıp Game History'den de yaptığınız karı ya da kaç puan aldığını görebilirsiniz. Şurası paraya yatırdığınız oyun, pardon, satma. Şu ana kadar 8000 kişi almış, hatta 9'a yakın. 34 bine
Yani 34.000 zarar etmişiz. 61.000 para gelmiş. Kazanmışız. <laughs> Kazanmışız. Profit'te yaptığımız kar. Evet. Yaptığımız kar. Buradan da yeni şeyler öğrenebiliyoruz. Mesela New Topic, Racing. Topikler böyle oyun stilleri.
Bu arada yaptı bu oyun. Yakında sadece haftada 100.000 kişinin alacağı oyunlarımız olacak. Rekor kırdım diyor. Zaten ilk oyun. Bir tane daha yapıp mı? Evet, bu oyuna fazla bir ürün olmadığı için şimdi kapat. Eğer fazla beğeni gelirse yine düzeltirim. Daha fazla gelir. Gördüğünüz gibi. Bakalım şimdiden 51.000
Kar etmişiz. Evet, tüm satışları bitene kadar bekleyelim, kapatacağım. 70 tane fanımız oldu bu arada. İlk yarımız, 8. ayımız ve 1. haftamız. Şimdi 2 oldu. Bir de bir şey daha göstereyim kafama göre.
Gördüğünüz gibi V
V W 3 4'e gelince böyle bekliyor gene. 5'e gelince, yani 5'e gelmiyor. 8K
kullanıyor bizden.
Evet, ben Alihan. Bugünlük bu kadar. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.